Bugün Kore insanlık tarihinde eşi benzeri olmayan bir kriz yaşıyor. Doğurganlık oranı tarihin en dip seviyesinde. Nüfus hızla yaşlanıyor ve muhtemelen artık geri dönüşü olmayan bir noktaya ulaştı. Peki bu felaket tam olarak ne anlama geliyor? Neden durdurulamıyor? Ve bu kriz sadece Kore'yi değil seni de ilgilendiriyor. Bir ülkenin nüfusunu sabit tutmak için kadın başına 2.1 çocuk gerekir. 1950'lerde Güney Kore'de bu rakam 6 idi. Ama 2023'e geldiğimizde sadece 0.72. Bu şimdiye kadar kaydedilmiş en düşük doğum oranı. Başkent Seul'de durum daha da vahim. 0.55. Yani kadınların neredeyse yarısı hiç çocuk sahibi olmuyor. Diğer yarısı ise genellikle tek çocukla yetiniyor. Eğer bu oran değişmezse bugünkü 100 Güney Koreli'nin sadece 36 çocuğu olacak. Onların 13, onların da sadece 5 çocuğu. 4 nesil içinde 100 kişi 5 kişiye düşebilir. Bugün bile ülkenin nüfus piramidine baktığımızdan yaşlı nüfusun genç nüfusu oranla ne kadar fazla olduğunu görüyoruz. Peki gelecekte ne olacak? Hadi 2060'a bir zaman yolculuğu yapalım. Güney Kore nüfusu %30 küçülecek. Yani 16 milyon insan sadece 35 yıl içinde yok olacak. Her iki kişiden biri 65 yaş üstü olacak. Gençler ise nüfusun çok küçük bir kısmını oluşturacak. Şöyle hayal edin. Sokakların ürkütücü derecede sessiz, çocuk seslerinin duyulmadığı, nüfusun yarısı yaşlı ve belki de yalnız. Bir grup gençse ülkeyi ayakta tutmaya çalışıyor. Bugün Kore'de 37 milyon kişi çalışıyor ve 1.7 trilyon dolarlık bir ekonomi oluşturuyorlar. 2060'ta çalışan sayısının 17 milyona düşmesi bekleniyor. Bu hem yaşlılar için büyük bir yoksulluk riski demek hem de çalışanlarının sırtına inanılmaz bir yük demek. İş gücü yarı yarıya azalınca Güney Kore ekonomisi kalıcı bir durgunluğa girebilir. Daha az çalışan daha az vergi demek. Kısaca devlet gelir kaybederken harcamaları artacak. Sonuç olarak sağlık sisteminde çöküşler, sosyal yardım kesintileri gibi sorunlar baş gösterecek. Bugün bile Korelilerin %20'si yalnız yaşıyor. Gelecekte aile bağları zayıflayacak. Gençler kendilerini büyük şehirlerde sıkışmış ve yalnız hissedecekler. Ve unutmayalım ki Güney Kore teknik olarak hala Kuzey Kore ile savaş halinde. Azalan genç nüfusla askerlik sistemini sürdürmek ne kadar mümkün olacak? Üstelik savaşta oldukları Kuzey Kore'nin doğum oranı 1.78 iken Güney Kore'de bugün savaş çağındaki erkeklerin %5'i askere alınıyor. 2060'ta bugünkü asker sayılarını aynı tutabilmek için bu oranın %15 olması gerekiyor. Peki hiç mi umut yok? Maalesef. Demografi bir yük treni gibi. Bir kez çarptığında etkilerini geri almak çok zor. Doğum oranları sihirli bir şekilde 2.1'e çıksa bile yaşlı nüfus o kadar büyük olacak ki her bir çalışana bir yaşlıdan daha fazla kişi düşecek. Yani en iyi senaryoda bile ülke bir darboğaza girecek. Peki Güney Kore nasıl bu noktaya geldi? Ülkenin rekor süredeki ekonomik yükselişi beraberinde aşırı rekabetçi ve işkolik bir kültürü de getirdi. Öyle ki Güney Kore dünyadaki en yüksek ortalama çalışma saatlerine sahip ülkelerden biri. Birçok Koreli çocuk sahibi olmanın kariyerlerini kötü etkileyeceği için çocuk sahibi olmayı düşünmüyor. Ekonomik baskılar sadece iş hayatıyla sınırlı değil.
Özellikle başkent Seul gibi büyük şehirlerde yaşam maliyeti astronomik düzeyde. Tek odalı mütevazi bir evin kirası bile 800-900 dolar civarında. Bunun üzerine bir de ülkenin acımasız eğitim sistemi ekleniyor. Güney Kore'de iyi bir yaşam standardına ulaşmanın ve yüksek maaşlı bir iş bulmanın yolu ülkenin en prestijli sayılı büyük şirketlerinden birine girmekten geçiyor. Ancak bu şirketler de ülkenin en iyi 3 üniversitesinden mezun olanları tercih ediyor. Bu durum aileleri inanılmaz bir yarışa sokuyor. Çocuklarını önce iyi bir liseye, ardından da bu gözde üniversitelere sokabilmek için 4 yaşından itibaren pahalı özel derslere ve etüt merkezlerine göndermeye başlıyorlar. Dolayısıyla eğitim hem devasa bir mali yük hem de küçük yaşlardan itibaren başlayan yıpratıcı bir rekabet anlamına geliyor. Tüm bu sosyoekonomik baskıların bir sonucu olarak insanlar artık daha az çocuk yapıp sahip oldukları o tek çocuğa daha fazla yatırım yapma eğiliminde. Kore hükümeti bu gidişatı tersine çevirmek için son 16 yılda yaklaşık 270 milyar dolar gibi devasa bir bütçe ayırdı. Ancak harcanan onca paraya rağmen doğum oranları düşmeye devam etti. Bu da bize sorunun sadece ekonomik teşviklerle çözülemeyecek kadar derin olduğunu gösteriyor. Üstelik bu yeni ortaya çıkmış bir durum da değil. Güney Kore'nin doğum oranı nüfusun kendini yenileme sınırı olan 2.1'in altına ilk kez 1980'lerde düştü. Yani yaklaşık yarım asırdır devam eden bir olaydan bahsediyoruz. Bütün bu baskılar altında birçok Güney Koreli için çocuk sahibi olmamak giderek daha mantıklı bir seçeneğe dönüşüyor. Ancak bu tehlike çanları sadece Güney Kore için çalmıyor. Düşük doğum oranları pek çok gelişmiş ülkenin ortak sorunu haline geldi. Çin ve Singapur gibi ülkelerde bu oran 1 civarında. İtalya, İspanya ve Japonya'da 1.2 seviyelerinde. Almanya ve İsviçre'de 1.4. Türkiye'de de durum pek parlak değil. 2023 yılında doğum oranı 1.5'lere kadar geriledi. Bu da gösteriyor ki benzer tehlikeler yakın gelecekte bizi de bekliyor olabilir. Eğer modern toplumlar olarak bu gerçeği ciddiye almazsak ve genç nesilleri tekrar aile kurmaya teşvik edecek, onların üzerindeki ekonomik ve sosyal baskıları azaltacak köklü değişiklikler yapmazsak sadece Güney Kore için değil pek çok ülke için de gelecek oldukça kasvetli görünüyor. Peki sizce Güney Kore bu gidişatı değiştirmek için ne gibi adımlar atmalı?